Ama içeride bir sürü eşya var gibi gözüküyor. İşte bizim de genel olarak güvenlik anlayışımız bu. Şunu gideyim de bari kapısını... Kapı nerede? Bu ne? Mezar. Merhaba Turuncu Levye takipçileri, ben Berk Demirci. Bu videomuzda geçtiğimiz günlerde oldukça ses getiren Türk yapımı Hayatta Kalma oyunu Erzurum'un ön incelemesiyle karşınızdayım. Ben birkaç kere oyuna giriş yaptım. Şu anda hikaye moduna ve mücadele moduna erken erişim olduğu için erişemiyoruz. O yüzden biraz serbest modu göstererek başlayacağım. Oyunu hem FPS olarak hem de 3. şahıs modunda oynayabiliyorsunuz. Gördüğüm kadarıyla geniş bir haritası var ama serbest dolaşım modunda ne gibi şeylerin aktif olup olmadığı konusunda net bir fikrim yok. Oyunu geliştiren stüdyonun çok büyük bir stüdyo olduğunu düşünmüyorum. O yüzden şu aşamada genel olarak doku modellemesinin çok da kötü olduğunu söyleyemem. Ama küçük bir optimizasyon sorunu var gibi gözüküyor. Çünkü şu an kullandığım bilgisayarda Intel Core i7'nin 10. nesli var ve GTX 1650 Ti var. İşte 16 GB RAM. Buna rağmen sol köşede görebiliyorsanız eğer 48-50 FPS arasında bir oyun deneyimi alıyorum. Oyunun sinir bozan taraflarından bir tanesi bence şüphesiz olarak şu koşu barı. Yani geniş bir harita var şu an elimizde. Ama bir yerden bir yere koşmak istediğimde şu koşu barı çok hızlı bir şekilde tükeniyor. Ve yani dolmasını beklemeniz gerekiyor. O yüzden bunun eksi bir tarafı olduğunu söyleyebilirim. Şurada bir cami var. Burada da birkaç ev var ama koşamıyorum işte. Bahsettiğim gibi bu kısım ya kesinlikle düzeltilmesi gereken bir şey. Böyle kısıtlı koşu bu oyuna yakışmamış. Kapı içeriden kilitlenmiş. Ama içeride bir sürü eşya var gibi gözüküyor. İşte bizim de genel olarak güvenlik anlayışımız bu. Kapıyı şuradan içeriden kilitlemişler. Hani arkaya gidiyorsun. Kapı açık. Şunu gideyim de bari kapısını... Kapı nerede?
Neyse, anladığım kadarıyla şurası farklı bir mekan. Ama yani buraya geçmek için belki bir üzerine tırmanacağım az sonra. Bir yol vardır. Şu çanak var diyor. Bunu alalım. Soğan. En kötü yeriz. Kenarda kalsın. Sarımsak. Burada bir su, yaprak sarma, kola, ton balığı, gofret, kıtlama şeker, odun, odun. Daha çok odun. Bu çekmecede bir şey yok. Bunda da bir şey yok. En altta zaten boş. Hissedilen sıcaklık -1 derece, yatak sıcaklığı 5 derece. Yani yatakta yatarsanız biraz daha geç ölüyorsunuz. Bari bir 8 saat uyuyalım. Ve gece oldu. Etraf çok karanlık, o yüzden uyumana gerek yok diyor. Fenerimiz var mı? Kuşanacak silah yok. Fener lazım. Güzel, iyi, hoş ama işte şu an önümü göremiyorum. Öyle küçük bir sıkıntı var. Tamam, bu biraz daha iyi oldu. Evet, Erzurum'da görmeye çok alışkın olduğumuz manzaralardan bir tanesi. Şu anda yukarıda görüyorsunuz. Şuranın üstüne tırmanabiliyor muyuz acaba? Ya bu yandaki yere nasıl gireceğiz? Ha, tamam. Ya içerideymiş de bari. Merdivene çıkalım da en azından biraz aydınlık olsun. Buraya birazdan tekrardan gelip bir lootlayacağım ne var ne yok diye. Bu arada şu aşağıda soba yaktıktan sonra şurada duman çıkması güzel bir detay olmuş. Hani buna pek dikkat edeceklerini düşünmüyordum. Evet, şuradaki bayrağın sesi arkanızı döndüğünüzde geliyor. Önde kayboluyor. Döndüğünüzde geliyor. Önde kayboluyor. Neyse. Çok kurcalamayalım. Bu kapı açılmıyor. Bence buranın bir giriş yolu var ama şu arkada hiçbir şey de göremiyorum ki ya. Bu ne? Mezar.
Ya muhtemelen diğer binadaki gibi burayı da zıplayıp çıkacağız. Yok tamam, buraya herhalde gidilmiyor. Ama koca binayı da buraya durduk yere diktiklerini düşünmüyorum. Yok tamam, buraya giremiyoruz anladığım kadarıyla. Belki serbest dolaşma modunda giremiyoruzdur. Hikayede kullanılabiliyordur, çok emin değilim. Saat 21:54. Oo, daha sabah olmasına da çok var. Biraz uyumayı deneyeyim tekrardan. Normalde uzmanlar tarafından önerilen uyku saati bildiğiniz üzere 6 ile 8 saat. O yüzden deminden şimdiye geldim. Lan bir gün mü uyuduk, ne yaptık? Fener hala yok. Bir tane fener bulabilsek çok iyi olacak ama hiçbir şey de görünmüyor ki burada. Hiçbir şey yok. Aa, bir şey çıkmış. Ha, merdiven bu az önce geldiğimiz yer. Burası az önce kilitliydi. Anahtar mı aldık acaba? Ya başlangıçta elimize bir tane el feneri vermeleri lazım. Çünkü yani saatler geçmiyor. Ya da biraz geceyi kısa tutmaları lazım ki biraz daha anlaşılabilir olsun. Şu an saçma sapan dolaşıyoruz çünkü. Buranın yerini biliyoruz. Burayı artık bir ev edindik. Toplayacağımız eşyaları topladık. Sobada sönmüş bu arada. Bari biraz daha etrafa bakalım ne varmış ne yokmuş. Bu arada ağaçların modellemesi birebir aynı galiba. Buradaki ağaçların hepsi aynı gibi gözüküyor. Hepsi aynı değil de. Hani birkaç tane model yaratıp farklı farklı yerlere dizmişler gibi. Şurada bir duman var. Orada ne oluyor? Bir oraya doğru gitmek lazım aslında. Ama yok yani gerçekten şu koşma olayı çok sinir bozucu bir şekilde düşünülmüş. Envanterden bir şeyler yemek istesem.
Sargı bezi yapabilmek için kumaşımız var. Kibrit, naçak, bıçak. Fener için ne lazımmış? Plastik hurda. 2 tane gerekiyormuş. Elektronik hurda ve mercek gerekiyor. Meşale için dal gerekiyormuş. Bu aklımızın bir köşesinde bulunsun çünkü buralarda... Nasıl ya? Burada dal yok mu şimdi? Dumana doğru gidiyorduk ya. Şu tarafa doğru. Neyse ben sizi daha çok bekletmeyeyim. Şu bir şeyler bulunca artık dürterim sizi. Şurada bir sanki bir şeyler var gibi ama ya az önce duman çıkıyordu buradan. Duman neredeydi? Ya koskoca haritada yani buraya kadar gel bir tane bina var sadece, taş ev. Şurada bir şey gözüküyor ama ne olduğunu tam olarak anlayamadım. Sanırım bir üzerine doğru koşup bakacağım. Bugünün yemeği de çıktı. Güzel. Şu anda az önce artık yürümeye gerek olmadığını düşünüp uçmaya başladık. Her şey yolunda gibi. Büyük bir açık dünya var. Ama eğer düzgün değerlendirilmeyecekse bir yandan da gereksiz bir açık dünya var. Yani büyük bir harita ama yani çoğu yeri boş. Böyle koşturup duruyoruz ki koşamıyoruz da. Yani şu çubuk yine boşaldı. İşin kötü her tarafta ağaç var. Buradan sopa, tahta falan toplayamıyoruz. Bir şey toplayamıyoruz. Bu çok kötü. Evet, sonunda sanırım dumanın kaynağına kadar yaklaştık. Buradan ne çıkacak gerçekten merak ediyorum. Sadece bir yangınla falan karşılaşırsak çok moralim bozulacak. Şurada bir şey var. Önce oraya bir gidelim. Buraya bir dikmişler bir şeyler. Ama acaba oraya çıkabilecek miyiz? Sanki şuradan bir yol var gibi. Tabii bunların hepsi bilerek yapılan şeyler. Şimdi kurt bakacak. Bu adam ayakta duruyor, havada duruyor diyecek. Ondan sonra bize bulaşmayacak diyecek. Tehlikeli.
Şuradaki eve gitmeye çalışıyorum ama bunun bir yolu yok galiba buradan ya. Arkadan mı dolanacağız acaba? Zıplayarak gidemiyor muyum? Hayır. Yangın varmış burada da ya. Görünmeye başladı şimdi. Boşu boşuna geldik diyeceğim. Gerçi şu var. O biraz işimize yarayacak ama. Ama da nereden gideceğiz işte onu bulmak önemli. Neyse şu yangına doğru bir koşturalım önce. Bu arada can çubuğumuz gitgide daralıyor ama içeriye girecek bir bina da göremedik. %20 oranında doyurup sağlığı %10 arttırıyor. Şunu bir kullanalım. En azından girebilecek bir yer bulana kadar. Çünkü bu gidişle öleceğiz. Hava da soğudu. Şu an hissedilen -34 olarak geçiyor. Şuradan şöyle çıkabilirsek ondan sonra eve geçip biraz rahatlayabiliriz muhtemelen. Evet, muhtemelen düşündüğüm gibi olacak. Burada bir gözetleme kulesi var ama kapalı galiba burası bir de. İşimize yarayabilir soğuk havadan korunmak için. Hava sıcaklığı otomatik hızlıca düştü. Depo sandığı var. Isınacak önce bir varil. Bunu yakalım bir. Depo sandığında hiçbir şey yok ama burayı ev olarak kullanabiliriz. Sonunda bir dürbün, fişek, çanak, Türk çayı, çubuk kraker, kola, ton balık, tarhana. Buradan hemen bir su yapalım. Çanağımız da varken 14 dakika sonra hazır olacakmış. Aynı anda iki şey pişiremiyoruz. Galiba fark etmeden... Yok, elimizde hala bir tane odun bulunuyor. Uyuyabiliyorsak biraz uyuyalım. En azından zaman geçiririz. Yine az önceden şimdiye geldik. Su biraz fazla kaynamış gibi. Bunu alalım. Tekrar yakalım ama elimizde hiç odun kalmadı. Gidip odun toplamamız gerekecek. Bari bir dürbünü kullanarak etrafımızda ne varmış ne yokmuş anlamaya çalışalım. Ya her tarafta ağaç var. Biz niye odun yokluğu çekiyoruz? İçeriği bir tık daha ısıtmamız gerekiyor.
Ama işte bizim bir yandan bahsettiğim gibi gidip odun bulmamız gerekiyor. 20 dakika sonra hazır olacakmış bu da. Burası eksi 29 derece, burası 31 derece. Şu an eksi 29 hissediyoruz. Şu an 31. Aradaki 60 derecelik fark, yani şuradan şurası 60 derece. Buralarda ne var diye bakayım dedim ama hiçbir şey yokmuş. Neyse, burası güzel. Burayı ev olarak kullanabiliriz. En azından havanın biraz daha aydınlanması iyi oldu. Önümüzü görmemiz açısından. Aa, yerde kömür varmış. Bunları görmemiştim. Yanma süresi yeterli değil. 7 dakika sonra sönecekmiş burası. Tamam. Öncelikle gidip şu... Bak. Bana bak. Şşş. Yok, bunun şakası yok arkadaşlar. Usulca yukarıya doğru bir çıkalım. Ben bunu fırlatabiliriz falan diye düşünmüştüm. En azından bir şuna doğru atıp. Ne oldu şimdi? Nereye attık? Neyse, boşu boşuna bunu da harcamış olduk.